Önümüzdeki günlerde transfer çalışmaları nasıl yapılmalı diye konuşuyorduk. Şimdi teknik direktör konusunda aslında Löw üzerinden başlayan milli takımda çalışan, görev yapan bir teknik direktör kulüpte başarılı olabilir mi, bir tercih sebebi olabilir mi tartışması yapıyorduk. Bu anlamda aslında sadece isterseniz Löw üzerinden değil, gündemdeki diğer adaylar üzerinden de değerlendirelim Fenerbahçe'yi.
Hı hı.
Yine Löw'e dönebilirsiniz tabii ki ama Slaven Bilic ismi çok uzun süredir gündemde.
Hı hı.
Hala bir yanıt bekleniyor. Onun dışında İsmail Kartal ve Okan Buruk'un ismi de geçiyor Fenerbahçe'de. Bu adayları birlikte değerlendirecek olursak Taner, acaba yani mevcut kadro yapısını da göz önünde bulundurursak, Fenerbahçe'nin hedeflerine bakarsak kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli şekilde kim olabilir doğru aday?
Doğru aday birincisi Fenerbahçe'nin bu sezonu değil, o kısa vadeli hedeften kastımız eğer bu sezonu kurtarmaksa, bu sezon odaklı olmayan, tabii ki bu sezon içerisinde de olabildiğince üst sırayı hedefleyen ancak önümüzdeki sezon bu takıma şampiyonluk getirebilecek vizyona sahip bir isim olması gerekiyor.
Çok özür dilerim. Benim kısa vadeden kastım açıkçası şu. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın ilk geldiği dönemde, Trabzonspor'da da Abdullah Avcı'nın ilk geldiği dönemde, yani sezon sonuna kadar o ışığı gösterme konusu belki de Fenerbahçe'nin kısa vadeli hedefi olarak kabul edilebilir.
Hı hı. Yani ışığı göstermek midir? Işığı göstermezse sezon sonunda yine gönderip yeni bir teknik adam mı alacaksınız?
İşte o tartışma konusu.
Biraz o vizyonu da ortaya koymak gerekiyor. Teknik adam sezon sonuna kadar kötü bir performans ortaya koyabilir ya da takıma uyum sağlayamayabilir. Bir sıkıntı olabilir. O zaman hadi gönderelim, bu hoca da olmadı derseniz başa sarmış oluyorsunuz. Geçtiğimiz sezon belki de Emre Belözoğlu'nun Sivasspor maçı galibiyeti olsaydı Emre Belözoğlu ile yollara devam edilecekti. Bugün liglerin yenilgi yüzdesi en düşük olan teknik direktörü Emre Belözoğlu. Belli bir maçın üstüne çıkmış teknik adamlar için.
Evet.
Ve bu teknik adam başarısız olarak görülüp bu takımdan gönderildi. Belki de takımda kalsaydı artık hangi problem...
Bence orada başka bir problem var. Açıklanmıyor ama
Şöyle, Emre Belözoğlu ile ne problem varsa kulüp menfaatlerinin önüne çıkartılmış demek ki o problem. Çünkü kulübün menfaatleri için Emre Belözoğlu ile devam edilmesi gerekiyordu. Çünkü Sivasspor maçını kaybetmek Emre Belözoğlu'nu başarısız sayılmaz. Takım iyi oynamaya başlamışken, iyi futbol ortaya koyarken bir anda teknik direktörü gönderiyorsunuz. O zaman kişisel menfaatler kulüp menfaatlerinin önüne geçmiş oluyor. Vardır ya şirketlerde de şirket çalışanın menfaatleri şirket menfaatlerinin önüne geçmez diye bir kural kanun vardır. Öyledir yani. Fenerbahçe'de bu öne geçmiş demek ki Emre Belözoğlu gönderildi. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey Emre Belözoğlu etkisi yapabilecek bir isim. Emre Belözoğlu'nu kaybettiniz. Şimdi artık Emre Belözoğlu gibi oynatabilecek gibiye geçtiniz artık. Bir hocaya ihtiyaç var.
Mesela Okan Buruk ismi bu noktada gündeme geliyor. Olabilir mi acaba? Okan Buruk'un da daha önce takımlarda neler yaptığını gördük.
Okan Hoca'ya da sabırlı olunursa neler başarabileceğini bize gösterdi zaten. Okan Hoca işine karışılmadığı sürece, işine karışmak derken onu oynat hoca, onu oradan al hoca, biliyorsun Türkiye'de antrenmanlara kadar gelip sahaya karışan başkanlar biliyoruz. Karışılmadığı sürece Okan Hoca verimli olabilecek bir teknik adam.
Nevzat, senin görüşün?
Ben de geçen de söyledim. Löw falan değil. Yani Fenerbahçe kısa sürede hemen gelip ayağa kaldıracak. Özellikle yerli oyuncu grubuyla iyi diyaloğu olan ama aynı zamanda iletişime açık, yabancı dili olan ya da o iletişimi kurabilecek yeni kuşaklar, yani Z kuşağı ya da hangi işte bu genç kuşakla o genç bir çalıştırıcının da olması, lider bir hocanın olması, yani o profilde bir hocanın olması önemli. Okan Hoca böyle bir hoca. Bence doğru bir tercih oldu. Ben hatta Sergen Yalçın ve Okan Buruk, yani başka bir alternatifi göremiyorum. <clears throat> Sayın Koç'un hani bu iki isim doğru hamleymiş gibi gözüküyor. Bunun dışında Allah aşkına Bilic'in mesela tercih edilme sebebi ne olur? Bilic konuşuyor. Yani nedir ya bu kriter? Nedir yani? Bilic ne yapmış yani? Bana hani böyle yani tamam Beşiktaş'ta bir dönem iyi oynattığı şeyler de var ama hani Bilic'in seçilme kriteri ne? Yani ne sizi ikna etti? Bilic'in oynattığı ya da hani gitar çalması mı sizi ikna etti? Yani nedir yani şey nedir? Ben onun belirlenmiş olması lazım. Bu arada arada yurt dışı
Yine ligi bilme konusu acaba gündeme gelebilir mi?
yani neresine Allah aşkına ne zamandır Türkiye'de her şey o kadar çabuk değişiyor ki. O bildiği ligle bugünkü gerçekler arasında çok fark var. O zaman farklıydı. Bugün Trabzonspor var. Yani o bildiği şeyi hepsini unutsun bir kere. Bu arada arada bir yani yurt dışından çok bağlantılarımızdan bahsettik. Bir telefon geldi bana. Fenerbahçe Douglas Costa Juventus Grêmio'da kiralıktı. Douglas Costa önerilmiş. Şimdi Douglas Costa büyük bir star. Çok büyük bir oyuncu mesela. Yani Rossi, Pelkas hepsini toplasam falan etmez yani. Douglas Costa etmez. Dolayısıyla bu Brezilyalı futbolcu Fenerbahçe'ye önerilmiş. Fenerbahçe Başkanı Sayın Koç tabii şu an kendisine de geçmiş olsun diyelim. Douglas Costa ismi masasında duruyor, değerlendiriyor. Bence çok önemli bir oyuncu. Yani Douglas Costa son yıllarda biraz şey tükenmeye başladı, azaldı. Yani yıldız oyuncular çok fazla artık görmüyoruz tabii çeşitli nedenlerle. Şimdi Fenerbahçe için geldiğinde hakikaten büyük bir etki yaratabilecek bir oyuncu. Olur ya da olmaz. Onu hani en azından bu işin bilgi kısmını aktaralım. Fenerbahçe'ye Douglas Costa, Juventus, Grêmio'da kiralıktı. Şu an Sao Paulo'da istiyor.
Oyuncu 31 yaşında, sağ kanatta, sol ayaklı, Robben gibi düşünelim. Böyle bir oyuncu ama önemli bir oyuncu.
Peki teknik direktör belli olmadan bugünden
Bayern Münih'i falan da ama ne yapalım, Messi gelse şimdi hoca gelmedi Messi alamayız seni mi diyeceğiz? Yani o kulüpler menfaati neyse
bazı oyuncular bunun dışında mıdır diyorsun?
tabii ki yani şu an Messi Fenerbahçe'ye gelmiş.
Yok Messi yani <laughs> bir zahmet de.
Ya dolayısıyla teknik direktör konusunda daha realist olmak lazım. Eğer kısa vadede İsmail Kartal'sa İsmail Kartal'dır. Ama bu konuda kararın bir an önce verilmiş olması lazım. Golcü konusunda size tarif ettim. Fenerbahçe Başkanı Aboubakar gibi bir golcü istiyor. Bitiriciliği olan bir golcü. Yani bu arada şimdi biz hani konuşuyoruz <clears throat> geçmişten vesaire Vedat Muriç. Vedat Muriç'in İtalya performansı da kötü. Hangi moral motivasyonla, hangi form durumuyla Fenerbahçe'ye gelip etki yaratacak? Yani baştan bir kere hata. Yani Immobile'nin yedeği dahi olamamış. İtalya'da kendini gösterememiş, hayal kırıklığı yaratmış. 16-17 milyon eurolara satılmış Vedat Muriç gelip Fenerbahçe'yi nasıl ayağa kaldıracak? Fenerbahçe'nin bugün alacağı golcü hazır. Yani formda bir şekilde gelmiş olması lazım. Bu gerekiyorsa işte ne bileyim Macaristan'da olur, gerekiyorsa başka bir ligden de olur. Ama en azından hazır ve gol atan, hani leblebi gibi gol atan bir oyuncu, formda bir oyuncu. Oyuncunun geçmişine bakarak oyuncu alamazsın. Fenerbahçe, Vedat'ın Fenerbahçe'deki günlerine bakarak ya da o Rize'deki dönemini hatırlayarak transfer etmeye çalışıyor. Vedat kötü bir oyuncu değil ama şu an Vedat Fenerbahçe'ye gelip Fenerbahçe ayağa kaldırabilecek bir oyuncu da değil. O yüzden seçimlerin doğru yapılmış olması lazım. Ya bilmiyorum ya, Sayın Koç'un hep o kurumsal yapıdan, ailenin gücü, hep bunlardan bahsediyoruz ama bu konuda neden destek almıyor? Nasıl yanlış yönlendiriyor anlamış değilim ya. Ya bu gerçekleri nasıl göremiyorlar?
Peki teknik direktörden bağımsız Fenerbahçe'nin ihtiyacı <clears throat> Taner. Yoksa tamamen her şey yeni teknik direktöre göre mi yapılmalı?
Hocaya bağlı. Tabii sizin şu anda ihtiyaç olup olmadığınızı bilmeniz için bir teşhis koyacak bir isme ihtiyacınız var. O isim de teknik direktör. Şimdi siz Berisha'ya kötü değiştirelim dersiniz.
Hangi teknik direktör? 7 tane teknik direktör değiştirmişsin. Hocaya göre transfer yapsan adam zaten 3 ay sonra yok.
Bir de o boyut var.
İşte 3 ay sonra olacak teknik direktörü bulmanız gerekiyor. Onu yaptığınız zaman işler yolunda gidiyor. Trabzonspor'da örneğin hep örnek veriyoruz. Şimdi Abdullah Avcı ile bir sezon sonrasının olacağı zaten planlanıyordu. Ve ondan sonra transferle ona göre yapıldı. Bir plan program. Beşiktaş'ın Şenol Güneş'le üst üste aldığı şampiyonluklar, feda sezonu dönemi. Bu tarz örnekler çok fazla. Teknik direktörünüze biraz güveneceksiniz. Teknik direktörü göreve getirdiyseniz işine karışmayacaksınız. Sportif direktörü göreve getiriyorsanız işine karışmayacaksınız. Rol çalmayacaksınız tabiri caizse ve bunu yapmazsınız, bu planlamayı yapmazsanız şampiyon olmanız hayaldir. Şampiyon olursanız da tesadüftür.